Arkadaşlar, değerli dostlar, Merkez Bankası'nın kararıyla alakalı ne diyeyim biliyor musunuz? Aklıma ne geldi? Bir zamanlar Tenis Eskrim Dağcılık Kulübü vardı Taksim'de. Biz orada tenis oynuyoruz ve Romanya'dan gelmiş bir soydaş tenisçi vardı. Çok iyiydi, hatta dünya sıralamasında iyi. Ben tenis oynarken seyrediyordu. Sonra dedi ki gel beraber oynayalım. Neyse güzel oynadık işte, ben puanlar alıyorum. Dedi ki çok iyisin koç. Muazzamsın koç. Sonra en acayip yerde gittim fileye taktım. Ne dedi biliyor musun? İşte şimdi her şeyi batırdın koç dedi. Her kelimesinin sonunda hani koçum benim falan dediği için bu beni hatırladı. Şimdi arkadaş Merkez Bankası bu ana kadar dedim ki bak çok iyisin. Aferin koçum. Çok iyi koç. Şimdi işleri batırdın koçum. Çok net söylüyorum. Yani Merkez Bankası 3 tane karardan en kötüsüne karar verdi. Yani birincisi neydi? 200 baz puanlık bir artışla politika faizini piyasa faizine yaklaştırmak. Biz sabahleyin Murat Sağman'la beraberdik. TV100'de Ahu Özyurt'la beraber. Dedik ki herhalde böyle bir şey olur yani mantıklısı da bu. İkincisi hadi dedim bizim dediğimizi yapmasın. %150 baz puan arası bir artış yapsın. Hadi ona da razıyız. Yani yine de piyasanın veya piyasa dinamiklerinin istemediği bir şey ama yahu en kötü karar faizleri sabit tutması dedik, onu yaptı. Ha bu arada biz tam canlı yayındayken sosyal medyada böyle aslında eski gazeteci ama hani piyasayı da çok iyi bilen iktisatçıların ya Merkez Bankası faiz arttırmasın zaten geçen sefer arttırdı da ne oldu? Yine döviz yükseldi dediklerini duydum. Yahu arkadaş ne alakası var yahu? Ne alakası var? Yani faizleri yükselterek mi dövizi durdurmak istiyorsunuz? Mesela S-400 füzelerinden Merkez Bankası mı sorumlu? Değil. Yani efendim işte F-35'ler gelmiyor, Biden seçilecek. Bunun Merkez Bankası faiziyle ne alakası var? Türkiye'de ekonominin trendlerinde, yani ekonominin kendi parametrelerinde bir bozukluk var. Merkez Bankası'nın rezervleri eksi. Dış borcumuz var. Milli gelirimizin %50'sinden fazla. Yalan değil. Yani bakın rakamlara. Efendim ihracatımız çırpınıyor artış için. Büyük performans gösteriyor ama turizm gelirleri zaten düşmüş. Diğer tarafta Azerbaycan, Ermenistan gerginliği, Suriye, Libya var. Efendim Doğu Akdeniz'deki gerginlikler var vesaire. Ya bunlar da Merkez Bankası faizi mi bunlara çare olacak? O yüzden faizin dövizi düşürmek için tek çare olduğunu düşünenlere sesleniyorum. Arkadaş faiz ne bütün kötülüklerin anasıdır ne de bütün hastalıkların çaresidir. Nereden uyduruyorsunuz bunu? Ama Merkez Bankası'na bizim duyumlarımıza göre bu sabahtan itibaren hani bana bak ha bizi böyle yüzümüzü kara çıkarma. Yani faizleri yükseltmeye gerek yok. Sen yine olduğu gibi yani tut bunları falan diye telkinde bulunduğunu ben duydum. Netekim o telkinde doğruymuş. Şimdi Merkez Bankası ne yaptı? 7.79'a kadar düşmüş olan bu dövizi yine fırlattı 7.92'ye. Şimdi ben neredeyim diye soruyorsanız ya ben arabamla alakalı bir işlem yaptırmak için Bostancı'ya geldim. İçimden de diyordum ki yahu bari minicik bir artış yaptı. Ben naziri olsun mininin önündeyim de söylüyorum bunu. Ondan sonra Minicik bile artış yapmadı. Yani minicik artış yapsa zaten hiçbir şeye yaramazdı, o ayrı mesele ama Merkez Bankası dedi ki 3 tane karar var önümde, en kötüsü nasıl olur dedi. En kötüsü bu olur. En kötüsüne karar verdi. Şimdi baştan tekrar ediyorum değerli dostlar. Faizin yükselişi dövizi durduracak diye bir garanti yok. Niye? Çünkü faizler arz ve taleple belirleniyor. Fon talep eden var, fon arz eden var. Fon arz edenler diyor ki abicim elimizde bu kadar para var, isteyeni biz bu fiyattan veriyoruz diyor. Öbür taraf razıysa alıyor gidiyor. O yüzden Merkez Bankası'nın davranışı ben piyasadan kopuk değilim merak etmeyin davranışı olmalıydı. İkincisi, bir ülkede vatandaşlar şunu diyorsa ben yatırım yapacağım ama giderim mevduata yatırırım faizi çünkü çok yüksek diye. Bunu durdurmanın yolu faizleri kamunun tokadıyla aşağı indirmek değil. Nedir efendim? Bunun yolu mal ve hizmet üretenlere kar ettirecek yatırım ortamını yaratmaktır. Yani biz mal ve hizmet üretenlerin maliyetini düşürmek yerine o maliyetler çok yüksek ya faizi o maliyetlerin altına indirelim diye tokatlayıp böyle faizi düşürmeye çalışıyoruz. 3, en önemlisi. Yahu bir ülkede değil, herhangi bir ülkede, hiçbir ülkede faizi, dövizi, kambiyo rejimini aynı anda kontrol edemezsiniz. Eğer kontrol etmeye çalışırsanız sıkıntı olur. Bakın ne yapıyoruz? Kambiyo rejimini kontrol ediyoruz. Neredeyse her gün resmi gazetede 32 sayılı karar değişiyor vesaire. Espri yapıyorum ama çok değişiyor. Sık değişiyor. Sabahleyin bakıyoruz acaba bugün ne oldu diye. Faiz kontrol ediyoruz besbelli. Döviz kontrol ediyoruz güya başaramıyoruz ama gördüğünüz gibi. Yani ya Rabbim ne kıyametler koptu. 5 lira olmasın, 5,5 lira olmasın, 6 lira olmasın, 6,5 olmasın, 7 olmasın, 7,5 olmasın, 8 lira olmasın diye satılan dövizin haddi hesabı yok. Sonuç yükseliyor. Demek ki bu iş böyle olmuyormuş. Yani bizim bir kere iç ve dış siyasette bir sakinliğe kavuşmamız, yapısal reformlara devam etmemiz, yatırım yapanlar için bir gelecek vaat etmemiz, merak etme şu an kazandığın hakları yarın sabah bir kararla elinden almayacağız dememiz falan, bunlar lazım. Yoksa faiz de zaten düşmeyecekti. Ama yani madem düşmeyecek o zaman ben sabit tutayım dediniz mi büyük bir hata yaparsınız. Merkez Bankası bu hatayı yaptı. Ne yaparsa yapsın Merkez Bankası 2021 yılında faizlerin %15 ile 20 arasında girmesine, o banda girmesine engel olamayacak. Bu kadar basit. Niye? Çünkü piyasada arz ve talep belirliyor bunu. Yani memlekete yabancı para girişi yok. Varsa da çok az. Yani ülkede para yok aslında. Tasarruflarımız yetmiyor. Ayşe'nin, Fatma'nın, Mehmet'in, Ahmet'in tasarrufu yetmiyor. Barbara'nın, George'un, Alex'in falan tasarrufunu istiyoruz. Hadi Körfez ülkeleri de var. Bir tek Katar veriyor bize. Onlar da azaldı. Şimdi bu kadar kaynağın azaldığı yerde biz faizleri Devlet zoruyla düşük tutmaya çalışıyoruz. Bunun sonucu ne olur? Söyleyeyim. Politika faizi anlamsız hale gelir. Kimse kafaya takmaz. Herkes yok geç likidite penceresi, yok efendim fonlama maliyeti vesaire oraya bakar ve Merkez Bankası kredibilite yitirir, yitirdi de. Ben size söyleyeyim. Yani çok özür dilerim, bu zamana kadar çok fazla yüklenmedim. Eninde sonunda doğru işleri yapar dedim ama bu hakikaten uzun zamandır gördüğüm en yanlış kararlardan bir tanesi ve Merkez Bankası Amerikan seçimlerinden sonra sıkışıp ara bir toplantıyla faiz yükseltmek mecburiyetinde kalabilir. Umarım kalmaz. Umarım ben haksız çıkarım ama öyle bir şey olmadı maalesef. Yani pek az, yani geriye dönüp baktığımda bu tip kararlar aslında bilindik kararlardır. Böyle bir yanlış kararı almanın arkadaki motivasyonu bence yanlış değerlendirme. Yani yönetişim hatası. Yönetişim nedir söyleyeyim? Doğru işe karar vermek. Yönetim nedir? İşi doğru yapmak. İkisinin arasında fark var. Yani generallere şeyi soramazsınız. Savaşalım mı arkadaş? Savaşalım der, adamın zaten işi o. Ne olur? Savaşa kim karar verir? Parlamentolar karar verir. Sonra generallere derler ki gidin savaşın, şununla savaşın diye. Şimdi yönetişim ile yönetim birbirine karışırsa, yani doğru işe karar verenle işi doğru yapan birbirine karışırsa sonuç, kusura bakmayın, bu oluyor. Pek de doğru işe karar verilmediği de ortada. Allah sonumuzu hayırlı etsin. Efendim, bundan sonra ne olur? Kısaca ondan da bahsedeyim. Tabii ki döviz kurları kaldığı yerden yükselişe devam edecek ve biz mecburen bunun faturasını çok çok daha yüksek faizle ödemek zorunda kalacağız. Bir örnekle anlatayım. Mesela buradaki arkadaşlara diyorum ki ben hadi şuraya 10 kamyon çakıl atalım, şu denizi dolduralım. Ya bugün 3 tane atarız, yarın da 7 tane atarız dediğiniz zaman olmuyor. Niye? Çünkü sabah geldiğinizde deniz o bütün çakılları götürmüş oluyor. 10 kamyon daha atıyorsunuz. Niye? Çünkü işi alargadan aldığınız için ne oluyor? 10 kamyonla hallolacak şey 13 kamyonla hallolmuş oluyor. Daha yüksek maliyet çıkıyor. Başka bir sürü örnekle anlatabilirim ama en iyi örnek bu. Yapılması gereken zamanda doğru işi yapmazsanız çok daha maliyetli iş çıkarırsınız. Bence şu ana kadar saygıdeğer Murat Uysal'ın, yani ikinci Murat diyoruz biz Merkez Bankası'ndaki, ondan sonra son zamanlarda herhalde yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi bu oldu. İlk defa böyle konuşuyorum. Bana büyük ihtimalle kırılacak, darılacak ama ne yapalım? Dost acı söyler. Onu söyleyeyim. O yüzden bu hiç iyi bir karar olmadı. Bu enflasyon üzerinde de baskı oluşturacak. Çok net söyleyeyim. Gecikmeli geliyor bunun etkisi ama biliyorsunuz pass-through efekt dediğimiz, yani doların direkt döviz kurlarının enflasyon üzerindeki geçiş etkisi var. Bunu da unutuyoruz. Gelecek sene enflasyon transfer ettik. Uğurlar ola. Hani yapacak hiçbir şey yok. Ben gerçekten şaşkınlık içerisindeyim. En azından ondan sonra minik bir artış olur diyordum. Tabii arayan arayana beni gördüğünüz gibi. Herkes şaşkın. Ben de şaşkınım ama daha ötesinde şaşkınlıktan öte üzgün olduğumu da ifade etmek istiyorum. Gerçekten yani bir işimi yapmak için çok rahattım, çok emindim kendimden. Şurada arabanın birkaç işini halledecektim. Yeni neler var bakacaktım. Ya Merkez Bankası doğrusunu yapar dedim.
Kendi kendime mahcup oldum. Tuhaf bir şey oldu. Anlayamadım gerçekten bunu niye yaptığını. Bunu ilerleyen zamanlarda çok daha uzun konuşacağız. Efendim hepinize saygılarımı sunuyorum. Şunu diyecek olanlar olabilir. Ya hoca sen de amma faiz taraftarısın. Arkadaş hiç değilim. İnan faizde de param yok. Çok net söylüyorum. Çünkü ben farklı bir hayat yaşıyorum. Ben kendime yatırım yaparak yaşıyorum. Böyle ondan sonra alın terimi alıyorum, kendi keyfime, etrafıma, sevdiklerime vesaire harcayan bir tipim. Hiç faizle işim yok yani. Haberiniz olsun. Kredi alırsam var. Önemli mesele. Ama faizle işi olmayan, öyle borsaya yatırım yaptım bilmem bunları konuşmuyorum ki ben soğukkanlı size yorum yapayım diye. Zenginleşmektense üzerimde yüklenmiş olan sorumluluğun gereğini yapmaya çalışıyorum. Hiç işim yok arkadaş. Ama bu faiz böyle kalmamalıydı. Yani politika faiziyle piyasa faizi birbirine yakınlaşmalıydı. Maalesef büyük hata yaptı Merkez Bankası. Çok büyük hata yaptı. Dilerim bunun faturası vatandaşa çıkmaz. Efendim üzgünüm, o yüzden fazla uzatmayacağım. Hepinize kolay gelsin diyorum.